İzleyelim falan diye. Aa, Patronla Sagopa'nın şarkısı gelmiş. Açayım abi. Bu şarkı işi belli ki hep gelecek. Ben şarkıdan anlamıyorum deyip sıyrılamayacağım. 3 gündür de biliyorsunuz Sagopa'nın eski şarkılarını. Şu YouTube'u dark moda al be abi. Kanka bunu söylüyorlar ama tekrar hatırlatayım. Bu benim bilgisayarım değil. Berkcan'ın bilgisayarındayım ve başka birinin bilgisayarında böyle değişiklikler yapmak çok istemiyorum. O yüzden yapmıyorum. Anlayış gösterin. Evet. Sagopa ve Patron'un yeni şarkıları. Kendimizi biraz daha küçültelim şöyle. Allah'ım yine geldiler klibi açma. Arkadaşlar ne olur klip açma yazmayın. O öyle değil. Ne olur yazmayın. Şöyle yapın. Bir Google'a bakın, öğrenin. Tamam mı? Klip açma olayını salalım mı? Bana bir söz verin. Ne bana ne de başkasına tam olarak öğrenmediğiniz bir bilgi üzerinden akıl vermeyin. Ne bugün ne de asla. Olur mu dostlarım benim? Hepimizin hayatı daha tatlı olur. Olur mu? Anlaştık mı? Lütfen. Ne bana ne insanlara yapmayın. Tamam, teşekkür ediyorum uyardığınız için. Ama daha doğru düzgün bilmediğiniz şeyler için de insanları uyarmayın amına koyayım. Devam.
Karanlık sardı semtin sokaklarını, çatılar ve şehrin ışıklarını. Tuz basar ay bu gece benim yarama, bir saat bile kalamam bir daha seni aramam. Kalbim sanki bir plastik poşet uçuyor. Şansım yok, hep pusu, hiçbir suçum yok. Kumpaslar var bu gece benim kafama, hiç saatleri sayamam, itaat edip yaşamam. Gece mavi şehir beş, evde parti elde değil, her fedai.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu benim şahsi görüşüm ve hani hakimi değilim. Ama çok makyaj yapmamışlar mı? Patron 25 yaşında gibi görünüyor. Baksanıza hani çok fazla makyaj değil mi? Bana mı öyle geliyor ya da hani öyle de olabilir ama çok makyaj var. Yani çok hissettiriyor. Eğreti duracak kadar makyaj var. Amına koyayım, müzik şarkısı açıp makyaj yorum yapıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya aranıyorum. Ben var ya erkek doğmasam Duygu Özaslan olurmuşum. Allah'tan erkek ve Bağcılar'da doğmuşuz abi. Yoksa yani rap klip izlerken makyaja takılmak yani Duygu Özaslan dışında kimseye <laughs> Duygu Özaslan dışında kimseye uygun değil bu. Rap klip izlerken çok makyaj yapmışlar. Çok genç duruyorlar falan demek. Hadi devam.
De mütevazi endişe, engebeli en tepe, çeker seni en dibe. İsyanım çok evimde, Halil Sezai gibiyim. Kimi adi kimi fake, bir ki cahil bir ki keş. Hepsi body hepsi play, hepsi artist hepsi fame. Cepte money evde po, bir zebani elde çok. İsyanım çok evimde, Halil Sezai gibiyim. Ben inanırım ama başka kimseye söylemem. Var isyanım odalar dolusu, başka istemem.
Geliyor reis, geliyor.
Sabahın sonuyum bugün gündüzü bekleyen. Nefes kızıl ben silah, gece mavi ben siyah.
Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettin, sonuna doğru gücendim.
Duyduklarım hezeyan.
Borca sabır tükettim, dosta zaman tükendi.
Günler mi yıllar mı beni sınayan?
Düşündükçe gücendim, tükettikçe tükettim. Şimdi tükenmezdi tükendi.
Yeah.
Güvensiz.
Buraya çok yükseldik biz dün gece dinlerken bu arada Ogi ile. Patron şey yapıyor ya, sak okey falan. Ya şu ikili ahirette bile bir araya gelmemeli, bir de oturup şarkı yapmışlar demiş Sertan. Sertan'ın Türkçe raple ilgili keskin görüşleri var demek ki. Sertan anlatmak istersen gar görevlisinin yayınında <laughs> anlatabilirsin kanka. Bizim müzikle ilgili bu kadar sert yorumlarımız yok. <laughs>
Yok öyle ya. Yeah. Uzunca düşündüm yine de çıkamadım düşüncelerimin ettiği çıkmaz sokaklardan. Kurtarın beni bir hadi el uzatın oradan. Yetişebilirim uzanan eline buradan.
Buradan
Uzunca söyledim kısaca anla. Anlatmak istediklerim var yüzüme bakarak dinle. Söylediklerini yazdım bir kenara daireler içinde. Anla ki gözlerim yağmura doydu doğacak güneşler peşinde. Sanki bebeği beşindeyken babası uçurum eşiğinde. Aynen öyle. Kayboldum metropolde. Bir anda sallanan arabamın izleri duruyor şarampolde. Oldu gözümün bebeği tuzlu gölde. Şimdilik iyiyim sonrası ne olur. Bugünüm yarınım bir yanım karambolde. Oynuyoruz aynı filmde. Kim kötü kim iyi rolde. Kim hayalet yönetmenle. İçinde sen ve benle. Oynadı akıyor sahne. Zorunlu drama, trajikomik. Burada benim gibilerin işine son verdim kalbimin gereksiz işine. Yaşarım hayatı gelişine, aldırmam kaderin çekilişine. Neden mi bilirsin aldırmaz o benim iç çekişime. Kendimle çekişmelerime ve yumuyor gözünü fikrimle zihnimin yakamı çekiştirmelerine. Bu gemimi batırır okyanus derinine. Uzunca düşündüm yine de çıkamadım düşüncelerimin ettiği çıkmaz sokaklardan.
uçmalı klip yapmış.
Kurtarın beni bir hadi el uzatın oradan. Yetişebilirim uzanan eline buradan.
Buradan eline buradan.
Uzunca söyledim kısaca
Abi gömleğin nereden? Yazmış Zehra. Yağmur da Zara yazmış. Yağmur gömleğim Zara'dan değil. Bilgin olsun.
anla. Neden eder insan isyan?
Sen.
Onca yalan ürettin, sonuna doğru gücendim.
Duyduklarım hezeyan.
Oğlum Zara'dan değil diyorum. Zara'dan değil mi yazıyorsunuz? Zara'dan değil.
Günler mi yıllar mı beni sınayan.
Düşündükçe gücendim, tükettikçe tükettik, şimdi tükenmez de tükendi.
Ay.
Güvensizdim güvendim.
Evet, şimdi şarkıya 1 ile 10 arasından, 1 ile 10 arasından herkes bir puan yazsın. Sadece 1 ile 10 arasından bir puan verin. Gömleğin aynısı kuzenimde var. Süper. Gömlek Zara'dan değil. Bakalım 1 yazan var. İnanılmaz. 1 çok sert. 6 yazan var. 5, 7, 4, 2. Her şeyi yazan var. 10 yazan var. Bakıyorum. Şu ana kadar ortalama 6 gibi hissediyorum. Hani hepsini toplayıp bölsek. Ben belirteceğim fikrimi dostlarım. Sizin bir şeyinizi görmek istedim. Sizin ne düşündüklerinizi. Ben zaten dün gece işte o gili açtık dinledik yani. P veren var. <laughs> Benim görüşüm, tekrar belirtiyorum. Ben müzik konusunda bilgili bir insan değilim. Çok fanı da değilim. Hakim de değilim bu tarza. Lakin işte çevremde dostlarım, eşim dostum hep müzisyen, uğraşıyorlar. Öyle bir bilgim var. Ben klibe çok yükselmedim. Klipteki patronun kıyafetleri mesela bence kötüydü. Sagopa ona göre daha iyiydi. Yani Sagop şarkıyla ilgili yorumum, şarkı bir Sagopa Kajmer şarkısı, patron içine girmiş. Hani Sagopa Kajmer çok okey ama patron şarkıda bir tık eğreti durdu bana. Tarz olarak da değil. Patronun da böyle duygusal. Baksana patronun Manzaralar diye şarkısı var. Öküz gibi duygusal yani bak. Öküz gibi duygusalsa duygusal hani. Arabeske kayan bir tarzsa.
Zulüm hep can atar, saramıyorum geriye zaman.
Geriye zamanı.
Manzaralar içinde yan.
Ya arabeske kayan hani o tatta bir rapse patron da yapıyor bunu ama bu direkt Sagopa Kajmer şarkısına patron girmiş gibi olmuş. O yüzden ben çok yükselmedim. Uyumlu gelmediler bana. Sagopa'yı okeyim bu şarkıda. Patronu da okeyim. Ama uyumlu gelmeden daha iyi bir birliktelik olabilirmiş diye düşünüyorum.
Şu an Discord'dan modlara kızdım. Yani benim bu şarkıyla ilgili yorumum bu. Tekrar söylüyorum. Benim bir bilgim, birikimim, bir eğitimim yok bu konuyla ilgili. İnsanların böyle haftalar, aylar emek verdikleri eserlerine yanlış bir yorumda bulunmuş olmak istemem. Şarkı bence bu arada iyi ama Patron ve Sagopa Kajmer deyince daha, daha iyisini bekledim. Beklediğim gibi olmadı. Uyumlu da gelmedi bana iki isim. Ne yazıyorsunuz? Abi terapi dinleyelim. Terapi dinleyelim. Terapiyi bu arada Berkcan gelince dinlesek, Berkcan bir dansını yapıyor bunun. O Sagopa'nın break dansı var ya, parmakları kırık kık kık falan. Berkcan onu bir yapıyor. Delirirsiniz. Ciddiyim. Video.